Of.
Ay, oh.
Ne oldu size böyle, bu haliniz ne be?
Sormayın. Pembe'nin üç kağıdı yüzünden bir araba dayak attılar bize.
Ne dayağı ya?
Aa.
Üf, düğün sahibi paramızı kesti.
Beter'le Pembe de bir dümenle parayı geri alalım dediler ama evdeki hesap çarşıya uymadı.
Senin anlayacağın Pembe abla yüzünden ayvayı yedik Sultan.
Aynen.
Ayva mı dedin? Ay olsa da yesek. Ay sulu sulu ayva. Ay, şöyle.
Aa, hayvan şeridi kadın değil mi? <laughs>
<laughs> Ferhat, hadi koş ayva al gel sultana.
Gecenin bu saatinde nereden bulayım ayvayı enişte ya?
Nöbetçi eczanede, manavda tabii.
Ay, ay ne güzel olurdu be Ferhat. Bak ah, kızın da tekmeledi. Bak o da istiyor demek ki.
Torunum eğer almazsan bebeğin vücudunda ayva şeklinde leke olur.
İyi tamam o zaman ben gidiyorum nene.
Hmm.
Ha, hadi.
Ya bak ne olur bundan böyle sultanın yanına yiyecek bir şey söylemeyin ya. Ya aşeriyor sonra kabak benim başıma patlıyor ya.
Kabak mı dedin? Ay canım kabak tatlısı çekti vallahi.
Eyvah.
Ferhat hazır ayva almaya gitmişken e bir de kabak tatlısı getirsen olur mu?
Tamam Şahanem hemen gidiyorum. Bak kimse içine yiyecek adı geçen bir şey söylemeden. Ee, gidiyorum.
Hı, gittim. E Ferhat!
Gittim gittim.
Gitti.
Yani.
Ya. Heh. Aliş al.
Hmm.
Fatoş.
Ferhat, kabak tatlısı güzel de ayva hiç güzel değil. Aşk olsun. Bula bula bu ayvayı mı buldun yani? Ne biçim ayva?
Aa, nesi varmış hayvanın canım? Bundan iyisini mi bulacaksın?
Yo güzel.
Bundan iyisi Şam'da kay.
Allah! Aman aman. Aman sakın o kelimeyi söyleyeyim deme. Bir de sabaha kadar şey yaramayayım kansere.
Hı hı.
Aman be Ferhat ya. Abartmazsan olmaz yani. Öyle her şey aşerilmez yani.
Doğru söylüyorsun Şahanem. Şahanem hadi biz gidip yatalım hadi. Hadi.
Aa televizyon izlerdik ne güzel ya, dur.
Yok yok biz yatalım Şahanem. Şimdi televizyonda yiyecek bir şey görürsün. Aşerisin. Sonra bu saatte ben yollarda. Hadi hadi.
Hadi.
Ee, hadi Allah rahatlık versin.
Allah rahatlık versin gelinim.
Hadi sağ olun sağ olun nene.
Hadi ama yavaş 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 kalk yavaş. Ha yavaş yavaş.
Allah rahatlık versin.
Hadi
Ha yavaş.
Hadi.
hadi.
Ha, aman bir şey olmasın bebeğe.
Hadi.
Ferhat. Uyan Ferhat. Ferhat uyan.
Anam! Ne oldu Şahanem? Ev hırsızı falan mı girdi? Nerede benim sopam?
Ya ay, ay, yok bir dur be.
He? Sopam nerede?
Ne hırsızı, nerede çıkarıyorsun hırsızı, kötü bir şey yok.
Ee, o zaman niye uyandırdın beni Şahanem? Ben sorabilir miyim?
Gece rüyama aksakallı dede girdi be Ferhat.
Ne? Aksakallı dede mi girdi? Aa, hayırdır inşallah. Yoksa büyük ikramiye çıkacak piyango biletin numarasını mı söyledi? Ay yaşadık, yaşadık.
Yok be, nerede o günler?
<laughs>
Aksakallı dede geldi böyle karşımda dondurma yalayıp yalayıp durdu. Çok fena içim gitti yani. Yani öyle güzel yalardı ki frambuazlı dondurmayı.
Canım bak sakın canım dondurma çekiyor deme. Bak bu yorganı yemeye başlayacağım ha.
Ne yapayım be Ferhat ya, çok canım çekiyor.
Ya Şahanem ben şimdi kış günü gecenin köründe frambuazlı dondurmayı nereden bulacağım ya?
Canım çok çekti Ferhat. Bak almazsan kızımızın vücudunda lekeler çıkar, Allah korusun.
Tamam Şahanem tamam gidiyorum. Belli ki doğurana kadar pestilimi çıkaracaksın sen benim ha. Allah Allah.
Ferhat.
Heh.
Ay pestil dedin de. Ay pestil de olsa ne güzel olurdu ha şimdi.
Of Şahanem of ya tamam ya ondan da alacağım ya of ya.
Bereket versin.
Kamil abi hayırlı işler.
Oo, hoş gelmişsin be Ferhat.
Hoş bulduk Kamil abi. Karpuz var mı Kamil abi ha?
Kafamı yaparsın be Ferhat. Bu mevsimde karpuzu kim kaybetmiş ben bulayım.
Hayrola Ferhat? Buyur Kamil. Ne oldu be?
Sorma ben işte ya. Sultan karpuz aşerdi de karpuz arıyorum.
Yok mu karpuz Kamil?
Ne gezer be Muharrem? Kışın karpuz olur mu hiç?
Niye olmasın? Her tarafta var. Bir tek sende yok. Yürü Ferhat, başka manavlara bakalım.
Ha?
Siz bu mevsimde karpuzu bulun. Şart olsun bu kafayı kökte keseceğim.
Her yer karpuz dolu be. Sende çeşit yok ki karpuz olsun. Bir tek ıyar var, o da konuşan ıyar.
Hadi be hadi hadi kafayı yemişsin
Hadi hadi.
Haydi.
sen.
Alo. Ne? Ciddi misin be Rasim?
Ne yapacağız enişte?
Büyüksün be Rasim.
Ne oldu enişte?
Rasim aradı. Kasımpaşa'nın girişindeki bir manavda karpuz varmış.
Aa, ne? Ciddi misin be enişte?
Yeminle be Ferhat.
Ya ne duruyoruz o zaman enişte?
<laughs>
Hadi gel fırla fırla hadi.
Tamam. <laughs>
Usta sende karpuz varmış doğru mu ha?
Sakın kalmadı demeyesin. Şuraya düşüp bayılacağım vallahi. Bütün İstanbul'daki manavları aradık. Ayaklarımıza kara sular indi vallahi.
Vallahi kaynananız seviyormuş. Son bir karpuzum kalmıştı.
Hadi getir bakayım hadi.
Allah enişte bulduk karpuzu bulduk.
Allah! Bulduk Ferhat, bulduk. <laughs>
<laughs>
Vallahi bu kadar yıldır manavlık yaptım. Karpuz için bu kadar sevineni ilk defa görüyorum.
Bizim gelin aşeren de. <laughs>
İstanbul'daki son karpuzu bulduk be usta. Sen olsan sevinmez misin be? Ne kadar?
yirmi lira.
Buyur usta.
Ee,
Heh.
sen onu bir paşa daha koy. Neme lazım kırılır mırılır ha.
Ee, tabii tabii çift poşete koy usta. Aa, İnanamıyorum ya.
Oo.
Karpuz. Eyvallah usta.
Hadi hayırlı işler.
Güle güle.
Hadi Ferhat yürü.
İşten be.
Enişte be. Sultan şimdi karpuzu görünce nasıl sevinecek değil mi?
Sevinmez mi be Ferhat? O kadar aşermiş garibim. İlaç gibi gelecek, ilaç.
Bu benim her şeyim. Her şeyim, bütün varlığım, bütün varlığım be, bütün servetim ben.
Baksana şunlara. Abi şu kolpaya bak. Poşeti nasıl tutuyor görüyor musun? Kesin poşette çok değerli bir şey var. Yoksa niye öyle tutsun?
Bankadan taraf geldiğine göre kesin para var o poşette.
Tabii abi. Para yoksa niye tutsun?
Kısmet ayağımıza geldi desene oğlum. Fırla.
Fırla.
Oh be.
<laughs> Ver.
Enişte sen tut şunu bir dakika. Nerede be? Heh işte burada.
Ana, karpuz.
Anam karpuz aldılar enişte, koş.
Ya.
Getirin karpuzdan buraya.
Karpuzu getirin buraya be.
Getirin.
Allah, Allah gider karpuz.
Koş kap kap.
Koş Ferhat, koş. Koş, tut onu ya. Geldi.
Enişte.
Ee,
Enişte karpuz sağlam mı? Enişte.
ee, sağlam sağlam.
İyi iyi.
Yarısı sağlam. Ne yapacağız şimdi Ferhat?
Yapacak bir şey yok enişte. Kırık da olsa götüreceğiz karpuzu. İstanbul'daki son karpuz bu enişte. Her şeyden daha kıymetli benim için. Ver. Ver ver. Hadi. Şahanem. Şahanem. Bak. Karpuz buldum sana. <laughs> Ya.
Oh.
Aa, ne oldu size böyle be?
Kapkaççılar karpuzu kapkaç ettiler.
Aa.
Peşlerinde koştuk. Aslanlar gibi dövüşüp karpuzu geri aldık.
<laughs> İstanbul'daki tek karpuz bu Şahanem. Kocan ne yaptı etti? Sana karpuzu getirdi. Yarısı telef oldu. Biraz kırıldı ama o kadar olacak artık. Be. Buyur. Al. Ye Şahanem.
E, Ferhat, yani biliyorum sen kızacaksın ama ya benim canım artık karpuz istemiyor.
He.
Yeşil erik istiyor. Yeşil erik alır mısın bana böyle sulu sulu? Ha?
Allah.
Bulurum Şahanem. Bulurum. Bunu ben yiyeyim. Sana bulurum. He.
Ha? Ay ay.
Bunu ben yiyeyim.
Ay.
Bunu ben yiyeyim. Bunu ben yiyeyim.
Ay.
Bunu ben yiyeceğim. Bunu ben yiyeceğim.
Ay çıldırdı.
Bunu ben yiyeyim. Sana yeşil bulacağım.
Ay ay. Ay Ferhat be. Azıcık da bana bıraksaydın be, ne biçim yedin.